Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Xbox Game Pass veya Live Gold üyeliğini nasıl satın alabiliriz? Konsol üzerinden nasıl satın alabiliriz onu göstereceğim. Öncelikle birkaç şey söylemem gerek. Uzun zamandır YouTube'da aktif değiliz ve Instagram'da da aktif değiliz. Bunun telafisini yapacağız. Daha çok video gelecek. Gerçekten oyun videosu olsun, bilgi videosu olsun, her türlü videolar gelecek. İsterseniz videomuza geçelim. Öncelikle konsolumuzdaki store'a giriyoruz. Microsoft Store. Buradan ara bölümüne gelip Game Pass veya Live Gold hangi üyeliği istiyorsak onu buraya aratacağız. Game Pass yazdıktan sonra konsol için Xbox Game Pass veya Xbox Game Pass Ultimate. Burada arkadaşlar şöyle bir şey var. Zaten biz konsol üzerinden giriş yaptığımız için Game Pass Ultimate dememiz daha mantıklı oluyor. Buna giriş yaptık. Burada 45 TL olarak gösteriyor. İlk ay aldığınız zaman mesela şöyle diyeyim, konsolu aldınız, açtınız, kurdunuz. Game Pass Ultimate üyeliğini satın alacaksınız. Buradan yönet, sizde yönet olmayacak. Abone ol olacak. Ben size buradan Live Gold olarak göstereyim. Xbox Live Gold çıktı. Hemen buraya giriş yaptık. Evet, buradan arkadaşlar bir aylık 30 TL, 29.99. Buradan katıl diyoruz. Katıl dedikten sonra yükleniyor. Dediğim gibi arkadaşlar Microsoft Store üzerinden giriş yapacaksınız. Burada sizin banka bilgileriniz oluyor. Banka bilgilerinizi buradan mesela eski bir kart olur veya kartınızı kaybetmiş olursunuz. Yeni bir kart aldığınız zaman buradan değiştir bölümünden değiştirebilirsiniz. Veya aynı kart bilgiler aynı ise buradan direkt abone ol dedikten sonra üyeliğiniz hesabınıza yönlendiriliyor ve hiç beklemenize gerek kalmıyor. Direkt olarak giriş yapabiliyorsunuz. İsterseniz konsolunuza bu uygulamalı olarak mesela şöyle söyleyeyim, üyeliğinizi aldıktan sonra, satın aldıktan sonra bunu konsolunuza yükleyip buradan daha pratik bir şekilde giriş yapabiliyorsunuz. Mesela konsolda hemen ana menüde burada Game Pass var. Bu şekilde Microsoft Store'a girmeden direkt Game Pass'in içine girebilirsiniz. Bu da yani şöyle söyleyeyim, kısa yol gibi bir şey, yani kısa yol gibi. Umarım videomuz işinize yaramıştır. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.